İnsanlığın kadim coğrafyasıdır Anadolu. Hangi bölgesine, hangi yöresine giderseniz gidin bir medeniyet mirasıyla karşılaşırsınız. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yer alan Arslantepe Höyüğü de bu büyük medeniyet mirasının en önemli temsilcilerinden.
Arslantepe deyince ilk akla devlet geliyor. Anadolu'nun en eski devlet sistemi burada.
Depo odalarının yanında küçük bir takım kaseler bulduk.
Bir yerin kalıcı listeye girmiş olması o şehrin aslında bir dünya şehri olduğu anlamına geliyor.
Şimdi Arslantepe Höyüğü'nde yapılan çalışmalar bize bu mirasın neden önemli olduğunu, kendine has özelliklerinin insanlık tarihi açısından ne gibi anlamlar taşıdığını göstermiş olacak.